Otomobil ve hafif ticari araçlar için pazar değerlendirme raporu yayımlandı. Rapora göre, Nisan ayında otomobil ve hafif ticari araç satışları, iki bin yirminin aynı ayına kıyasla yüzde yüz otuz iki virgül dört artışla altmış bir bin dört yüz seksen sekiz oldu. Aynı dönemde otomobil satışları yüzde yüz yirmi bir virgül altı artarak kırk sekiz bin üç yüz yetmiş beş, hafif ticari araç satışları yüzde yüz seksen üç virgül bir artışla on üç bin yüz on üç seviyesinde gerçekleşti. Türkiye otomobil ve hafif ticari araç toplam pazarı, yılın ilk dört ayında iki bin yirminin aynı dönemine kıyasla yüzde yetmiş iki virgül dört büyüyerek iki yüz altmış bin yüz kırk sekiz oldu. Aynı dönemde otomobil satışları yüzde altmış sekiz virgül yedi artışla iki yüz dört bin sekiz yüz otuz dokuz, hafif ticari araç satışları da yüzde seksen sekiz virgül bir yükselişle elli beş bin üç yüz dokuz olarak kayıtlara geçti. Bu dönemde, otomobil pazarı segmentlere göre değerlendirildiğinde pazarın yüzde seksen beşini vergi oranları düşük olan A, B ve C segmentlerindeki araçlar oluşturdu. Kanalımıza abone olarak yeni gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.